Torino'nun golcüsü Duvan Zapata, Modena'ya karşı kazanılan Coppa Italia zaferi ve son 16'ya yükselmeleri hakkındaki basın toplantısında Emirhan İlkhan'a övgüler dizdi. Dışarıdan bakınca, orta saha oyuncularımız markaj altında olduğu ve dönüp oyunu ileri taşıyamadıkları için arkadan oyun kurmakta biraz zorlandığımızı gördüm. ZAPATA'DAN övgüler. Emirhan İlkhan'ın oyuna girmesiyle, takımın gelişimi, özellikle oyun kurma ve topla çıkma konusunda çok belirgindi. Bunu başardığımızda, hücumda daha iyi olmamıza yardımcı olan adamlarımızı öne çıkarabildik. Torino'nun, Modena'yı 1-0 yendiği maçta Emirhan ikinci yarıya Zakaria Aboukhlal'ın yerine girdi. Teknik direktör Marco Baroni'nin pazartesi günü başlayacak Serie A'nın ilk maçında Emirhan'ı Inter karşısında 11'de oynatması bekleniyor.